Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Bu videoda sizlere Ekim ayındaki gökyüzü hareketlerini anlatacağım. Ekim ayı Merkür'ün ve Mars'ın hareketleriyle ön plana çıkıyor. Aynı zamanda Uranüs de bu hareketlere heyecan katacak, destek verecek açılara sahip. Yılın son üç ayı yine hareketli olacak. Kasım ayında bir ay tutulması, Aralık ayında bir güneş tutulması ve Venüs retrosu var. İşte Kasım ve Aralık aylarından önce Ekim ayı da esasında gündemi yoğun bir ay. Eylül sonunda Merkür'ün e, retro hareketine başlamasıyla Ekim ayına girdik. yirmi Ekim'e kadar da Merkür Terazi burcunda retro hareketine devam edecek. Her zaman söylediğimiz gibi Merkür retrolarında daha fazla e, geçmiş konulara odaklanmak, yeni bir e, ilişkiye e, başlamaktan ziyade eski konuları e, tamamlamak verimlidir. Yeni bir alım yapmak, yeni bir imza atmak çok doğru zamanlar değildir Merkür retro zamanlarında. Siz yengeçler ve yükselen yengeçleri bu retro süreci daha fazla aile ilişkileri üzerinden etkileyecek. Ailede kurmuş olduğunuz ilişkiler, ebeveynlerinizle olan ilişkileriniz, aynı zamanda e, evinizle ilgili konular, gayrimenkul konuları, bu alanlarda e, daha önce atlanmış bir takım pürüzler varsa onların tekrar gündeme gelmesi ve onların e, çözmek durumunda kalmanız e, mümkün olacak bu dönemde. E, yeni bir ev alımı yapmak ya da sıfırdan bir dekorasyon işine girmek çok e, uygun değil. E, bunlar için yirmi Ekim sonrasını beklemek doğru olacaktır. Fakat iki dört Ekim arası güzel bir açı var. Özellikle aile içindeki ilişkilerde, ebeveynlerinizle olan ilişkilerdeki e, sorunlu konuları çözümlemek e, bu tarihlerde son derece uygun. Evle ilgili e, yapılması gereken bir tadilat varsa yine iki dört e, Ekim'i e, seçebilirsiniz. beş Ekim dikkat edilmesi gereken bir gün. Çünkü e, yanlış anlaşılmalara e, fazla sebebiyet veren açıları olan bir gün. Aile içindeki konularda bir takım yanlış anlamalar olabilir. beş Ekim'e e, biraz daha hassasiyet gösterilmeli. Ve altı Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni aya Mars eşlik ediyor. Merkür retro konumda ve Uranüs'te sert bir açı ile olaya hareket katıyor. Hayata bakış şeklimizi biraz değiştirebilir. Ani olaylar gündemde olacak bu yeni ay ile birlikte. İlişkiler temel konu.
E, terazi yeni ay olduğu için ama sizin daha çok ailevi ilişkileriniz gündeminizde olacak bu dönemde. E, ani e, bir takım olaylar ortaya çıkabilir demiştim. Bu olayların e, ortaya çıkışı esasında bir takım farkındalıklara e, varmamız için. E, sizlerin de e, bu yaşayacağınız olaylar daha fazla gereğinden fazla iyimser olma hali e, sebebiyle bu olayların ortaya çıkmasına e, yol açabilirsiniz. E, biraz daha gerçekçi düşünmediğiniz yerlerden gelecektir beklenmedik e, olaylar. E, altı Ekim civarı ikili ilişkilerde bir takım gerginlikler olabilir. Çok ani karar verilmemesi gereken günler bu terazi yeni ayının olduğu dönem. E, sabrın e, daha ön planda e, olması gerektiği zamanlar olacak. Terazi yeni ayından siz yengeçler ve yükselen yengeçler oldukça etki alacaksınız. Çünkü öncü nitelikte bir burçta gerçekleşiyor bu yeni ay. Fakat iki sekiz Temmuz arasında doğmuş olan yengeçler daha da yoğun etkilenecekler yeni ay sürecinden. yedi Ekim'e baktığımız zaman bizim sevgiyi nasıl ifade ettiğimizi ve nasıl ilişki kurduğumuzu anlatan Venüs burç değiştiriyor, Yay burcuna geçiyor. beş Kasım'a kadar da Venüs Yay burcundaki yolculuğuna devam edecek. Bu süreç içinde hepimiz aslında daha e, iyimser olacağız. İlişkilere daha iyimser bir bakış açısıyla yaklaşacağız. E, daha dışa dönük, daha sosyal olmayı tercih edeceğiz. Fakat siz yengeçler ve yükselen yengeçler Venüs'ün yay geçişinde daha çok e, çalışma arkadaşlarıyla olan e, iletişiminizde, bu alandaki e, sosyal faaliyetlerde e, hızlanma olduğunu göreceksiniz. Günlük akışınızın belki daha rahat e, ilerlediğini, daha akışkan olduğunu fark edeceksiniz. E, bir e, dikkat edilmesi gereken konu, e, bu süreç biraz e, kilo almaya müsait bir süreç. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Eğer e, evcil hayvan edinmek istiyorsanız, ki bu dönemde bir evcil hayvan edinmek de isteyebilirsiniz. Özellikle bir kedi almak isteyebilirsiniz. E, Merkür Retro'nun e, tamamlanmasını, yani yirmi Ekim tarihini beklemenizi öneririm. Ve on iki Ekim'de Satürn e, retro pozisyonundan ileri hareketine geçecek. yirmi iki Mayıs'ta e, retro hareketine başlamıştı Satürn. E, bu dönemde Kova burcunda e, ilerliyor Satürn. Daha fazla e, finansal konularda size e, sorumluluk yükleyebilir Satürn'ün bu geçişi. E, hayatınızdaki bir takım krizli olayları daha fazla çözümlemek zorunda kalabilirsiniz. Bunlarla daha fazla yüzleştiğiniz günler olabilir. Borçlar, harcamalar, daha fazla sorumluluk alacağınız alanlar diyebilirim ileri harekete geçişle birlikte. Son beş aylık süreçte belki yaşamınızda hangi alanların kriz çıkardığını biraz daha fazla irdelemiş olabilirsiniz. O bulduklarınızla beraber on iki Ekim sonrası artık almanız gereken sorumlulukların alınacağı dönem diyebilirim. on on bir Ekim fakat baskının daha yoğun olduğu günler, bugün, bugünlerde çok fazla önemli adım atmamaya dikkat edilmeli. on beş Ekim'e baktığımız zaman on beş Ekim eğer evinizle ilgili bir sorun varsa, aile bütçesiyle ilgili bir düzenleme yapmak istiyorsanız gayet şanslı bir gün. Bunları gerçekleştirebilirsiniz on beş Ekim'de. on dokuz Ekim'de ise şans gezegenimiz Jüpiter yine Kova burcunda e, retro hareketindeydi. Artık ileri harekete geçecek. Bu ileri harekete geçmeden önce Mars'la yapmış olduğu bir açı aslında hepimize biraz daha e, güven, cesaret verecek. Sizler e, daha çok harcamalar konusunda bu dönem e, motive olabilirsiniz. Fakat e, durağan konumda olduğu için Jüpiter vermiş olduğu enerji biraz dengesiz olabilir. Bu özgüvenle birlikte gereğinden fazla harcama yapabilirsiniz. on yedi on sekiz Ekim gibi tarihlere e, bu anlamda dikkat etmekte fayda var. yirmi Ekim'e geldiğimiz zaman yirmi Ekim'de Koç burcunda bir e, dolunay gerçekleşiyor. Plüton ve Mars'ın e, etkin rol oynadığı bir e, dolunay olacak bu. E, ve altı e, Ekim'de Terazi yeni ayı ile birlikte aile ilişkilerinde fark edip de e, düzenlemeye gittiğiniz alanları bir daha gözden geçireceksiniz. E, dengeli mi gidiyor her şey, yolunda gidiyor mu? Eğer yolunda gitmediğini düşünüyorsanız bu alanlarda bir takım sonlanmalar, e, bitişler söz konusu olabilir. Bazı kararlar verebilirsiniz bunlarla ilgili. E, sorumluluğun paylaşılmadığını düşündüğünüz e, aile ilişkilerini sonlandırabilirsiniz mesela. Ya da bağımlılık üzerine kurulu olduğunu düşündüğünüz e, aile ilişkilerine e, daha farklı bir yön vermek isteyebilirsiniz bu süreçte. E, işten daha çok aile hayatına odaklanacağınız bir dönem olacak bu dönem.
E, fakat işle ilgili de çözülmemiş bir takım konular yine gündeminize gelecektir. E, meslek hayatınızla ilgili bir takım konular da bu dönem e, gündemde olacaktır. Öncü nitelikte gerçekleşen bu e, Koç dolunayı e, siz yengeçler ve yükselen yengeçleri bu dönemde daha fazla etkileyecek diyebiliriz. Dolunay sonrasındaki e, on güne baktığımızda gergin enerjiler devam ediyor. on yedi yirmi iki Ekim tarihleri e, içinde aile içindeki ilişkilerde e, mümkün olduğu kadar olaylara ön yargılı davranmamaya çalışılmalı. E, bu tarihlerde yine e, evde sularla ilgili yaşanabilecek e, aksaklıklar, e, sorunlar olabilir. Bu, bu anlamda tedbirli olmakta fayda var. yirmi dört yirmi altı Ekim tarihlerinde çalışma arkadaşlarıyla bazı gerginlikler olabilir. Ve ayın sonunda otuz Ekim'de çocuklarınızla ilgili bir takım pürüzler ortaya çıkabilir ya da aşk hayatınızla ilgili bazı gerginlikler otuz Ekim civarında gündeminize gelebilir. Evet, gündemi dolu bir Ekim ayında bu şekilde geride bırakacağız. İnşallah Ekim hepimize keyifli ve sağlıklı geçer. Kasım ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.